Yılbaşına sayılı günler kaldı. Peki 2023 yılına girerken bir yılbaşı sofrası hazırlamanın maliyeti ne kadar tutuyor dersiniz?
Vallahi rezillik. Bu hükümet değişmeden hiçbir şey olmaz. 9 bin lira açlık diyorlar, verdikleri dalga geçiyorlar milletle. Kafa beslenemezse aldığı maaşlarla bu kafa çalışmaz. Arabaya benzin koydun, yağ olmazsa çalışmaz. Mahsus artırmıyorlar maaşları.
Çok pahalı, uçmuş uçmuş. Bak iki tane şey aldım, gidiyorum evime.
Yılbaşı tabii ki de meyvesiz olmaz. Bereketin ve çokluğun simgesi narın kilosu 25 lira. Yanında muz, mandalina, portakal almak isterseniz toplamda 95 lira para ödemeniz gerekiyor.
Pandemiden sonra pek çıkmamıştım. Şimdi çıktım, çok ilginç geldi. 5 kat veya 3 kat artmış fiyatlar.
Hiçbir şey almadığıma göre fiyatları bilmiyorum. Biraz fazla.
Poşetler dolmamış.
Dolmadı, boş gidiyoruz.
Yılbaşı ile özdeşleşmiş bir diğer ürünse tabii ki de hindi. Peki onun fiyatı nedir dersiniz? Hemen soruyoruz. Ne kadar hindinin kilosu?
Yaklaşık 110 lira civarında şimdi parakende fiyatı. Tabii 4 kilo 5 kilo civarında geldiğine göre yaklaşık 500 lira civarında, 450-550 lira civarında tutar. Tabii kilo fiyatı bu.
Hiç hayatımızda böyle pahalılık görmedik. Çok pahalı her şey. İkimiz de emekliyiz ama istediğimiz gibi alamıyoruz hiçbir şey.
Kuru yemişte ise fiyatlar değişiyor. Antep fıstığı almak isterseniz 300 TL'yi gözden çıkarmanız gerekiyor. Hemen diğer fiyatları veriyorum. Tuzlu fıstık 70 lira, duble karışık 200 lira, padişah çerezi 80 TL, çiğ fındık 160 TL, Giresun fındıksa 180 TL'den satışa sunuluyor.
Nereye bakarsanız bütün fiyatlar aldı başını gidiyor. Ama hal durumunda, ama pazar yerinde de. Halkın cebinde de bir şey yok. Yani asgari ücretin yükselmesiyle buralara yani yansıyacağını zannetmiyorum yani. Yani bir sönük bir yılbaşı geçiyor diyebilirim şu ana kadar.
Anamız ağladı, anamızı. Yemin ederim anamız ağladı. 450 lira, 4 milyon 450 lira para alırım. 2 milyon kira veririm. Sen suyu, ceryanı korkumdan doğal gaz açamıyoruz.
Yılbaşında tercih edilen kokine çiçekleri ise tezgahlarda yerini aldı. Peki uğur getiriyor mu dersiniz?
Yabani çalının neyi uğur getirecek? Bu inanış. Bizim insanımız ufak tefek şeylerden mutlu olduğu için inanmak istiyor. Ama düşünce tarzına saygı duyuyorum ama bunun hiçbir şey getireceğine ben inanmıyorum. Adı üstünde çalı yani.
Peki bereket getiriyor mu?
Ya bereket çalışırsın olur öyle. Niye bereket getirsin yani?
Bir de geçmişe özlem duyanlar vardı ki.
Çocukluğumu hatırlıyorum, çok güzeldi. Her şey çok uygundu. İnsanlar daha mutluydu. Gözleri daha ışıl ışıl bakıyordu ama şimdi insanlar hep gözlerinde hüzün var.
Çok canlı değil şimdi tabii. Eskisi yılbaşılar yok.
Yani yapacak bir şey de yok.
Tadı tuzu kalmadı.
Tadı tuzu kalmadı. Öncekiler çok güzeldi. Her şeyinden yapıyoruz. Şimdi korka korka bir şey alıyoruz yani.
Güzellik istiyoruz, iyilik istiyoruz. Biraz böyle şey.
Maaşlarımız güzel yükselsin istiyoruz.
Gençlerimize iş yok. Gençlerimize iş olsun. Gerçekten hiç işleri yok çocukların. Herkes çalışsın. Biz bunu istiyoruz yavrum. İyilik, sağlık bir de istiyoruz.